Gakkoşlar diyarının, Arap Baba'nın, Hacı Ömer Hüdayi Baba'nın aziz evlatları, Harput Kalesi gibi sağlam karakterli, Kuvayi Milliye'nin fedakar erleri, hepinizi saygı ve hürmetlerime selamlıyorum. Hoş geldiniz. Aziz Elazığlılar, sizlere Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu'nun şu mısralarıyla seslenmek istiyorum. Türk Bilge Kağan der, işitin beni, benim, çağlar aşan benim, en yeni ey Türk, bir gün gaflet basarsa seni, gönül ver, kulak tut bendeki üne, uyan ey, kendine dönmeyi dene. Bugün Türk milleti kimliğiyle, örfüyle, adetiyle, devletiyle, askeriyle, bayrağıyla büyük bir tehdit altında. Tartışmaya açılan, sorgulanan, yok sayılan Türklüğümüzdür. Hem Türklüğümüz hem de Müslümanlığımızı oluşturan her şey. İçimizdeki Avrupa Birliği ve A B D muhiplerince değişim ve dönüşüme tabi tutuluyor. Bize biz olmaktan vazgeçmemiz telkin ediliyor. Türk geçersiz, Türkiye'li geçerli kılınıyor. İslam geçersiz, ılımlı İslam geçer hale getiriliyor. Şehitlerimiz yok sayılıyor. Teröristle helalleşmemiz isteniyor. Kim bilir heybelerinde daha neler var. bin dokuz yüz on dokuzda Yunanlıların İzmir'e asker çıkartmaları karşısında oluşan milli hassasiyetin kırılması için Damat Ferit Paşa hükümeti tarafından kurulan Heyeti Nasiha mensupları Padişahı Dolmabahçe Sarayı'nda ziyaret ettikten sonra vazifelerine başlamışlardı. Peki o dönemin akilleri ne yapmışlardı? Halka beklenen barışın ancak ve ancak işgalcilere koşulsuz bir teslimiyet ve direniş göstermeksizin sağlanabileceğini anlatmaktaydılar. Aynı tarihlerde Mustafa Kemal Atatürk yaktığı Kuvayi Milli Ateşiyle Anadolu'da milli uyanışı şahlandırıyordu. Gelelim bugüne. Algı yönetimi misyonuyla Dolmabahçe buluşmasından sonra bölgelere dağılan akil bay ve bayanlar şunları söylüyorlar.
Bakın seksen beş gündür kan dökülmüyor. Apo özgürleşsin. Terör bitiyor. Silahlar bırakılıyor. Şimdi fedakarlık zamanı diyorlar. Para almayacağız ama para orada lazım olacak diyorlar. Biz kimseye nasihat vermeyeceğiz. Kimseyi ikna etmeyeceğiz diyorlar. Kafalarında bir planı olmayan bunca akil adam ve akil kadın bu konuda rapor hazırlayacaklarmış. Ölümü gösterip sıtmaya razı ediyorlar. Felaket çığırtkanlığıyla İmralı'nın elinden iktidara ve Kandil'le götürülen A B D mektubunu Türk milletine hazmettiriyorlar. Federasyonu yere göğe sığdıramıyorlar. Mektupta vurgulanan isyana beşinci kol faaliyeti yapıyorlar. Sanki Anadolu'da yeni bir Bob Baharı başlatma provaları yapıyorlar. Daha dün B D P milletvekillerine Karadeniz'de halkımızın tepkisini test etmek görevi verenler akil adam ve kadınlara otellerde toplantı yaptırıyorlar. Aynı iradenin hizmetkarlığını yaptırıyorlar. Şeyh Edebali ne güzel söylemiş. Ukala ile dost olma. Çok konuşur, boş konuşur, kem konuşur, üzülürsün. Bölünmeyi kucağımızda hissedeceğimiz felaket senaryoları adım adım gerçekleştiriliyor. Bu barış denilen süreç, Güneydoğumuzun yepyeni bir statüyle askerlerimizden arındırılıp İsrail'e hizmet edecek Kürdistan'a harita çalışmasıdır. Yetkisizler ama insanımıza APO'nun ya da perde gerisinde Güneydoğu sınırlarımızı Lozan'dan beri hala kabul etmeyen A B D'nin sinsi taleplerini hazmettirebilmek. Abant'ta diyalog, diyalog çığırtkanlığı yapanlar akıl adam olarak meşruiyet kazanmış. Bunlar da akıl çok ama kimin aklı? Mecnun'a sormuşlar, delileri sayar mısın? O da cevap vermiş. Bu uzun sürer, siz akılları sayın. İmam Ali'ye kulak verelim. Aklı güçlü kılan üç şeydir diyor İmam Ali. Bir, emin olduğun kimseyle müşavere edeceksin. İki, tecrüben olacak. Üç, iyi düşüneceksin. Peki bu üç şeyi hangi üç şey yok ediyor? Bir, kendini beğenmek. İki, acele etmek. Üç, başkalarını hakir görme. Karadeniz'de insanımıza hakaret eden B D P'liler şu çirkin ifadeyi kullanmışlardı hatırlarsanız. Barış üç beş çapulcunun hötfetiyle kesilmez. Peki toplum mühendisliği, göz boyamacılığı yapan akilleri şehir şehir kovan, protesto eden şehit aile ve yakınlarına Sayın Başbakan ne diyor? Birkaç çapulcu şehir eşkıyası. Takdiri sizlere bırakıyorum. A B D aklıyla rezil olan akiller bir yana, bir yanda vatan, devlet, bayrak, şehitlik konularında hatırlatmada bulunan milli değerlerinden beslenen aklıyla Türk milleti bir yanda.
Fuzuli'nin lisanıyla milletimiz diyor ki, git derdime sen deva değilsin. Dün heyetin Asiya'nın görevini üstlenenler milli direnişi kırmak için işgalcilerin memnuniyetine uğruna gezerken Mustafa Kemal Türk milleti düştüğü yerden kaldırmak için milli uyanışı başlatmıştı. Bugün de ümitsiz değiliz. Çünkü Tekke köyünden Abdal Musa'nın evlatları, Hacı Bektaş'ın evlatları, Ömer Hüdayi Baba'nın evlatları, Hacı Mustafa Hayri Baba'nın evlatları Cumhuriyete, Atatürk'e, vatana, bayrağa sahip çıkıyor. Akiller kirli pazarlıkları millete yutturmak için debelene dursunlar. Profesör Doktor Haydar Baş ve kadrosu şehir şehir milli kahramanlarımızla milleti buluşturuyor ve diyor ki ayağa kalk Türk milleti. Bugün girip gibi gözüken bütün problemleri çözecek er kişi Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey ve onun kıymetli kadrosudur. Bugün unutulmayacak bir atasözünü Elazığlı hemşehrilerimizle birlikte söyleyelim. Akıl yaşta değil, Profesör Doktor Haydar Baş'tadır. Hepinize saygılarımı selamlıyorum.